Nehir kenarlarında altın arayanların videolarını mutlaka görmüşsünüzdür. O videolarda bulduklarını sandıkları o parlak sarı tozların büyük bir kısmının aslında altın olmadığını biliyor muydunuz? Evet, doğru duydunuz. Binlerce yıldır altın avcılarını kandıran, rengiyle altına birebir benzeyen bir mineral var, pirit, yani bilinen adıyla ahmak altını. Bu mineral öylesine altına benziyor ki yüzlerce yıldır definecileri aldatıyor ve son yıllarda sahte altın tozu dolandırıcılıklarının da başrolünde yer alıyor. Birçok kişi, elindeki pirit tozunu gerçek altın sanarak kandırılıyor. Videonun tamamını izlediğinizde, nehirlerden altın çıkarıldığı iddia edilen o videoların perde arkasını, piritin nasıl ayırt edildiğini ve sahte altın dolandırıcılığının karanlık gerçeklerini tüm detaylarıyla öğreneceksiniz. Eğer siz de bu konuda bilinçlenmek, başkalarının düştüğü tuzaklara düşmemek ve gerçekten altını pirite karşı ayırt etmeyi öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza mutlaka bekliyoruz.